Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşım Atıf'la beraber. Evet, arkadaşım şu an nerede bilmiyorum. Direkt şuradan takımdan niye davet edemiyorum? Oynamam arkadaşlar, arkadaşım bekliyorum. O beni davet edecek yüksek ihtimal. Ben çıkayım gruptan. Küçük bir bekliyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar tek özür dileriz. Birazcık fazla şey yaptık. Ama biraz fazla beklettik. Ama evet arkadaşlar oldu. Şimdi karakterleri seçelim. Tamam arkadaşlar, ben Leo Zeus oldum. Adım Leo Zeus. Griff olayım. Griff iyidir. Ha, arkadaşımı bekliyorum. Oğlum hadi ya. Arkadaşlar biraz enayidir kendisi. Kusura bakmayın. Pardon. Arkadaşlar biraz bekleyelim. Ya hadi ya oğlum, oğlum hadi. Edgar güzel. Colt yerine buna ne alalım? Frank de kötü. Ya da Finx'i alalım. Evet arkadaşlar, biz hazırız. Arkadaşım da oluyor. Biraz fazla beklettik, özür dileriz. Evet, şimdi savaşa geçiyoruz. Arkadaşım Dynamike. Ben de Griff oldum. Yallah diyelim, başlayalım.
Another day, another dollar.
Another dollar.
Ooh, you cost me a sale.
Hayır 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 ya. İlk de elenmeyelim. Evet arkadaşlar, ilk el aldık.
Should have read the terms and conditions. Everyone gets a two percent discount.
Edgar arkadaşım. Biraz sıkıntı çıkabilir. Nerede bu ya?
Ooh, you cost me a
Pusu oğlum. Pusu kurmuş. Arkadaşlar şimdi gelsin. Gerçek Edgar kim görecek o.
Get away from me.
Hayır. Arkadaşlar yendi ya. Artık yenmem çok zor. O Edgar, ben Finx.
Orada. Keşke şunu seçmeseydim ya. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar böyle kaybettik. Şimdi bir tek hesaplaşmaya gireceğim ben. Tek başıma. Evet. Bir tek hesaplaşmaya girelim. Tekte bir grifle ne yapacağız ona bakalım. Arkadaşlar aslında ben Brawl Stars'ı iki yıldan beri oynuyorum ama benim hesabım maalesef çalındı. Yeni hesap yaptım. Onu da maalesef matematik notumu düşürdüm diye annem sildi. Ondan dolayı hesaplarım silindi yani. Şunu hemen şuradan alalım. Oğlum öl artık. Bak. Şu yakıncı değil mi? Şunu alalım. Allah kahretsin. Hayır hayır ya. Hayır ya. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşımla bir el daha atalım. Destansı geldi ama bir şey çıkmaz. Çıkmaz dediğim gibi. Arkadaşlar bir dakika, arkadaşımı davet ediyorum. Dostluk savaşı diyelim. Arkadaşımı davet edeyim. İnşallah eder. Evet etti zaten. Evet arkadaşlar. Şunlar ilave olsun. Şuna da yağ olsun. Şuna da. Zaten arkadaşlar biz ikimiz zaten yeteriz. Evet. Bir de şöyle elimden geldiyse bastım. O da sekiz bit oldu. Evet arkadaşlar şimdi seçiyoruz. Karşıdakiler karşıdakiler zevkine olsun. Hazır. Evet arkadaşlar hazır verdik. Şimdi şimdi botları çok güzel yeneceğiz. Arkadaşlar biz galiba bir hata yaptık. Arkadaşımla düşmanız. Ama arkadaşıma da acımam yani, sıkıntı yok. Bot sekiz, bot dokuz öldürmüş vay be. Ne? Hayır ya, olamaz. Arkadaşlar olamaz ya. Bir takımdan ayrılayım ben. Arkadaşlar bugünlük yeter. Bence yeterliydi bu maç. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.